Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere faaliyete açık olan bir faaliyete, otomasyon sisteminde açık olan bir faaliyete izciler, liderler nasıl atanır onları anlatacağım. Öncelikle hemen TİF otomasyon sistemimize yine giriş yapıyoruz bilgilerimizle. Gelen sayfamızda izcilik sekmesine tıklıyoruz. Sol tarafta faaliyet yönetimi, faaliyet listeye tıkladığımızda karşımıza gelen sayfada hemen ara butonuna basabiliriz. Ara butonuna bastığımızda başvurabileceğimiz faaliyetler şu anda karşımızda. Başvuruya açık olanlar şu anda şu ibareyi gördüğümüzde şunlar, şu tik olan ibareleri gördüğümüzde bunlar başvuruya açık faaliyetlerdir. Biz daha öncesinde faaliyet talebinde bulunduğumuzu varsayalım. İl temsilcimiz onayladı, teknik kurulu üyelerimiz onayladı ve sistem üzerinde faaliyetimiz açıldı. Şu bir kulüp faaliyetimiz talep etmiştik ve açılmış bu faaliyetimiz. Şimdi bu faaliyetimize nasıl izci atayacağız? Onu göstereceğiz. Faaliyetimize tıkladığımızda alt tarafta bu sekmeler geliyor karşımıza. Bu sekmeler içerisinde katılımcı sekmesine tıklayıp faaliyet izci ata butonuna basıyoruz. Buna bastığımızda atayacağımız ekran geliyor karşımıza. Burada ilk kulüp zaten yine her zamanki gibi seçili. Katılımcı türü bu faaliyete ekip seviyesi mi yoksa oba mı yoksa öbek mi veya izci gönüllüleri mi atayacağız? Onu seçiyoruz. Deneme amaçlı olduğumuz için bizim şu andaki kulübümüzde sadece ekip seviyesinde izciler var. Ve cinsiyeti erkek olan izcilerimiz var şu anda bizim. Onları atayacağız şimdi. Katılımcı türü ve cinsiyeti seçip ara dedikten sonra bu faaliyete katılabilecek uygunlukta olan izciler ve liderler geliyor karşımıza. Öncelikle bir faaliyete, kulüp, mahalli veya federasyon faaliyetine izcileri seçip tek başına atayamazsınız. Mutlaka izcilerle birlikte bir lideri seçmeniz gerekiyor. Lidersiz hiçbir şekilde hiçbir faaliyete atama yapamıyorsunuz. Diyelim ki biz ergin izci 1, 2, 3 ve 4'ü seçelim. Bu izcileri faaliyete atayacağız. Bunların atarken mutlaka bir de lider seçmemiz gerekiyor demiştim. Bir de bir liderimizi seçelim. Bunların başında duracak liderimizi seçtik. Kutucukları işaretledikten sonra burada sağ tarafa bu kişileri göndermemiz gerekiyor. Butona bastığımızda gördüğünüz gibi faaliyete atayacağımız kişiler bu tarafa geçmiş bulunuyor. Bu tarafa geçtikten sonra da yine tek tek de işaretleyebilirsiniz veya en üstteki kutucuğa işaretlediğinizde hepsini seçecektir. Ve kaydet butonuna bastığımızda Kişiler faaliyete atanmış bulunuyor şu anda. Dediğim gibi mutlaka bir lider seçerek, lider eşliğinde izcileri atayabiliyoruz faaliyete. Yanlış bir izci eklemiş olabilirsiniz. Bunu çıkarmak istiyorsunuz. Son başvuru tarihi dolmadan bu kişileri de istediğiniz kişileri de silebilirsiniz faaliyet başvuru ekranında. Örneğin bu izciyi yanlışlıkla eklemiş olalım. Silmek istiyoruz. Sol tarafındaki kutucuğu işaretleyip seçili izcileri sil dediğimizde böyle bir uyarı geliyor. Onaylıyorum dediğinizde bu izci silinecektir. Tekrardan yine faaliyeti izci ata kısmına gelip seçip o kişiyi tekrar atayabilirsiniz. O kişi yine atama ekranına gelecektir. Eğer kişi faaliyete atandıysa kişinin ismi burada gelmez. Bunu da unutmayalım. Faaliyete atanmayan kişiler sadece buraya gelebilir. Ve mutlaka ilk videolarımızda dediğimiz gibi faaliyete atama yaparken mutlaka herkesin lider olsun, gönüllü olsun, izciler olsun hepsinin mutlaka lisansını devam ediyor olması lazım. Lisansı bittiyse ilk önce lisanslarını yenilemeniz, vizelemeniz gerekiyor. Faaliyete atama işlemi bu kadar. Faaliyete atama işlemini şu anda gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Faaliyete atama videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.